Merhaba, bugün sizlerle beraber Frudia'nın güneş kremi serisini inceleyeceğiz. Ben Frudia'nın yeşil özlü, bu yeşil olan güneş kremi ile tanıştım. İçerisinde yeşil üzüm özü bulunuyor ve sebum kontrolü sağlıyor. Cildim sivilce tedavisine başlamadan önce bu kremi kullanıyordum. Daha sonra sivilce tedavisine başladıktan sonra su bazlı olan bu kremini kullanmaya başladım. Şimdi sizinle beraber bu üçüncü olan turuncu serisini kullanacağım. Bunun için şöyle söylüyorlar. Makyaj bazı olarak kullanabilirsiniz ve cildinizin tonunu eşitliyor. Yani mesela benim buralarım kırmızı sivilcelerden dolayı bunu eşitlediğini söylüyor ve makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz diyor. Şimdi şöyle, önce o zaman bununla başlayalım. Sol yanağımda biraz daha sivilceler aktif olduğu için görelim bakalım nasıl bir etki yaratıyormuş. Şöyle açalım. Koruma etiketi var. Onu açıyoruz. Şu an cildimde hiçbir şey yok. Işıktan dolayı biraz parlıyor olabilir. Şöyle. Odaklama sorunu yaşıyorum ama. Evet. Böyle Nivea'nın bir el kremi gibi sanki öyle dağılıyor. Daha kremsi bir yapısı var. Benim cildim biraz daha kızarttı sanki. Birazdan tonu eşitleyeceğini düşünüyorum ben. Şöyle. Biraz daha sürelim. Çok yağlı bir his bırakmadı ama hafif bir yağlılık da bırakıyor gibi. Yani rahatsız edecek derecede değil, öyle söyleyebilirim. Şimdi zaten videonun sonunda siz kendiniz karar verirsiniz kendi cilt tonunuza göre. Bunu denedik. Daha sonrasında Frudia'nın yeşil üzüm ve sebum dengeleyici olanı deneyelim. Bu birazcık bitmişti. Yani çok bereketli ürün <laughs> oluyor aslında bunlar. Yani bitmek bilmiyor. O yüzden ben diğer güneş kremine geçince bunu da atamadım. Çünkü hala içinde var ve şu kadarı, yani şu kadarı şimdi bayağı yayılacak. Daha sonra cildimin çok fazla beyazlattığını göreceksiniz ve biraz zor dağılıyor. Kokusunu Tarif edecek olursam farklı bir koku gelebilir size. Çünkü yeşil üzüm çok daha farklı, böyle ekşimsi gibi de kokuyor ama ekşi değil kesinlikle. İçinde avokadonun biraz kokusu da var. Şimdi bunu zaten bakın böyle biraz beyazlık bırakıyor. Şöyle ekranda tutayım, hangisini sürdüğümü unutmayın. Evet, şöyle yanağım. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Birazdan bu emecek ve biraz daha farklı olacak. Bence Türkiye'de zaten neden mavi serinin ödül aldığına gelecek olursak bence Türklerin cilt yapısı maviye daha uygun ve su bazlı olduğu için herkes onu tercih ediyor. Bence o yüzden bu ürün ödül almıştır diye düşünüyorum. Bunu da alnımda deneyeceğim <laughs> izninizle. Şöyle. Zaten hemen bu daha parfümlü ve güzel kokuyor sanki diğer üçüne göre. Onun da etkisi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle alnımda ufak bir deneyelim. Bakın bu hemen yayıldı, gördünüz mü? Şöyle. Normalde gözlüğü çıkararak sürüyorum. Tabii güneş kremini böyle sürmüyorum. Şu an video çektiğim için gözlüğümü çıkarmak istemedim. Yorum olarak saçma sapan <laughs> yorumlar yapmayın lütfen. Evet. Şimdi alnımda hemen dağıldı ve yüzümün 3 ayrı bölümüne baktığınızda görebiliyor musunuz farkı? Şimdi biraz eşitlendi gibi sanki. Yani videonun en başındaki kadar kızarık değil sanırım yanağımın sol tarafı. Sağ tarafı da biraz beyaz kaldı. Bu genelde böyle kalıyor yani, hani ne kadar emebilir ki? Böyle beyaz kalıyor. Bir süre sonra hani bayağı ovmanız gerekiyor burayı ki orası da emsin ve normal cilt tonunuza ulaşsın. Ama sebum dengeleyici özelliği gerçekten çok doğru. Sebumu çok güzel dengeliyor. Yani ben su bazlıdan devam edecekmişim gibi geliyor. Ama bu ürüne de şans verebilirsiniz. Çünkü bu ürün de çok güzel. Ben sivilce tedavisine başlamadan önce bu yeşil olandan da bayağı memnundum. Yani üçüne de şans verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.